Gel kızım, gel. Gel yukarı gel. Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel. Gel bakalım. Hı. Al bebeğim, al bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne oldu? Ayrı mı yiyeceksin? İyi, gel buraya gel. Tamam, gel. Gel. Hı. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Hı. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Gel sen de buraya. Hı. Tamam. Hı. Evet. Sen de burada, sen de burada, sen de burada. Hı. Hı. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Hadi bakalım. Kıçır kıçır. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Hadi bakalım. Koş koş koş. Koş bebeğim, koş koş koş. Hadi bakalım, kıçır kıçır yesinler. Hadi bakalım. Hah. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya. Hı. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Gel bebeğim, gel bebeğim, gel. Gel bakalım, gel. Gel sen de burada ye, gel. Gel. Gel sen de burada ye. Ha, hadi bakalım. Kıçır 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 yesinler. Ye bebeğim, ye bebeğim. Hı.